Acil tatlı ihtiyacında seni en hızlı kurtaracak tarifle geldim. Evde ani bir misafir mi bastı? Ya da şöyle şerbetli ama hafif bir tatlı mı canın çekti? İşte o anlar için mutfağında mutlaka olması gereken bir kurtarıcı var, hazır Kemalpaşa tatlısı. Bu minik lezzet topları sadece birkaç malzemeyle ve 15 ila 20 dakikada şerbetini çekmiş, yumuşacık bir tatlıya dönüşüyor. Ve en güzeli ne biliyor musun? Ne yoğurma var, ne fırın derdi. Raf ömrü uzun olduğu için stokta bir iki paket tutarsan, canın her istediğinde ya da misafir kapıdayken bile tatlıyı çaydan önce masaya koyabilirsin. Tatlı dedik ama bu tarif gerçekten hayat kurtarıyor. Şimdi, gel beraber yapalım.
Yemek ve lezzet. Gelenekten geleceğe Türk Mutfağı. Yemek ve lezzet. Kemalpaşa tatlısı. Malzemeler: 1 paket kemalpaşa, 5 su bardağı su, 5 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı limon suyu. Üzeri için Hindistan cevizi tozu. Kemalpaşa tatlısının tarifi. Tatlının şerbeti için su ve şeker yeterli büyüklükte bir tencereye alınır. Şeker karıştırılarak eritilir. Limon suyu eklenir ve 1-2 dakika karıştırılır. Su kaynamaya yakın kemalpaşalar şerbetin içine dökülür, 5-10 dakika aralıklarla alt üst edilip hafif hafif karıştırılır. Tatlı, orta ateşte şerbetini çekene kadar pişirilir. Tatlı, şerbetini çektiğinde altı kapatılıp soğumaya bırakılır. Daha sonra isteğe bağlı olarak Hindistan ceviziyle süslenerek servis edilir. Afiyet olsun.
Lezzet yolculuğumuz burada bitmiyor. Eğer bu videoyu beğendiysen, bir tıkla destek olabilirsin. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve en önemlisi abone olmayı unutma. Her tarifte yeni bir tat, her videoda yeni bir ipucu seni bekliyor. Mutfağında fark yaratmak istiyorsan, biz hep buradayız. Görüşmek üzere. Afiyetle kal.